Fujifilm X-T100'ün multi focus modunu göstereceğim bu videoda. Şimdi gördüğünüz gibi bir adet Stormtrooper, bir adet çim adam, bir tane de en arkada ufak bir atlı karınca oyuncağımız var. Şimdi bunların bir fotoğrafını çekiyorum. Netlemeyi yaptım. Fotoğrafı çektim. Gördüğünüz gibi Stormtrooper'ı netlediğim için o net. Orta plandaki çim adam biraz flu, arka plandaki karusel, yani atlı karınca daha da flu. Çekim değerlerim ISO 200, diyafram 9 ve enstantanen 1/60. Yani ne oldu? Bokeh elde ettik. Yakındaki nesne net, uzaktaki flu. Ama ben böyle olmasını istemiyorum. Ben hepsinin net olmasını istiyorum. Bu durumda ne yapıyorum? Deklanşör moduna geliyorum ve fotoğraf yerine 4K çoklu fokus moduna getiriyorum. Şimdi fotoğrafı biraz küçülttü gördüğünüz gibi. Çünkü 4K fotoğrafta biraz cropluyor. Tekrar Stormtrooper netliyorum ve fotoğraf çekiyorum. Evet, şimdi makine bir dizi fotoğraf çekti. Bastım. Gördüğünüz gibi çoklu fokus modu yazıyor. Alt ok tuşuna basıyorum ve fokus seç, otomatik aralık seç diyor. Otomatiği seçelim. Kendiniz tek tek fokus noktasını seçebileceğiniz gibi makineye de bırakabiliyorsunuz. Biz otomatik seçelim ve makine işlemeye başlıyor. Az önce çektiği bir dizi fotoğrafı tek bir fotoğraf halinde sunacak ve böylece ön plan, orta plan ve arka planın tamamının net olduğu tek bir fotoğraf elimize geçecek. Eğer siz de daha sonra bir software, bir program yardımıyla bilgisayarda bu işlemi yapmak istemiyorsanız Fujifilm X-T100'ün bu özelliğini kullanabilirsiniz. Evet, bu görüntü kaydedilsin mi diyor. Q mağaza back çıkış diyor. Q mağaza kafanızı karıştırmasın. Direkt store kelimesinin akıllarına ilk gelen karşılığını koymuşlar. Halbuki depo ya da basitçe kaydet yazabilirlerdi. Q'ya basıyorum ve görüntü kaydedildi diyor. Gördüğünüz gibi Stormtrooper net, orta plandaki çim adam net ve arka plandaki ufak atlı karınca oyuncağımız net. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.